İşte masadaki E Y T formülü demiş. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, E Y T emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili çalışmanın tamamlandığını, Aralık'ta özellikle kamuoyuna açıklanacağını duyurdu. Hürriyet'in sosyal güvenlik yazarı Noyan Doğan, Bakan Bilgin'in duyurduğu E Y T çalışmasıyla ilgili son durumu yazdı demiş. Kimleri kapsayacak diyor burada. Bakan Bilgin, E Y T'nin bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi işe başlayan prim gün sayısını ve yılı doldurmalarına rağmen yaş dolayısıyla emekli olmayanların karşılaştığı bir sorun olduğunu söyledi. Bu nedenle E Y T'lilere yönelik düzenleme Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigortalı olanları kapsayacak. Çünkü bu tarihte çıkarılan yasayla emekli olacaklara yaş şartı da getirilmişti diyor. Yaş engeli kalkıyor demiş. Bu düzenleme yüzünden yüz binlerce sigortalı yaş tutmadığı için emekli olamadı. İşte Bakan Bilgin'in teknik olarak bitti dediği düzenleme bu durum olanları kapsıyor. Yani ilk sigorta başlangıcı Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz olan çalışma yılını ve prim gün sayısını dolduran ancak yaş şartı nedeniyle emekli olamayanlara yönelik bir düzenleme diyor.